Ne kadar sigortalı?
KOBİ'lerin mülk sigortalarını daha çok biliyoruz ve takip ediyoruz. %50'sinden fazlası sigortasız. Bunu biliyoruz mülk sigortaları açısından. Zaten ülkemizde de bildiğiniz üzere sigortalılık oranı genel itibariyle yani 2,5 seviyelerinde. KOBİ'lerin odak noktaları genelde işte yangın, doğal afetler gibi risklere odaklanmış durumda. Onun dışında işte kendi işletmeleri için kullandıkları otomobil sigortaları daha çok odak alanları olduğu görüyoruz şu anda hala.
Mülk derken kendi bulundukları işletmeler herhalde.
Evet, binaları, kendi işte eşyaları, makinaları, onları sigortalatıyorlar ve dediğim gibi yangın, işte dahili su.
Onun da %50'si. Yani
%50'sinin bile altında olduğunu biliyoruz sigortalılık oranının.
peki bir nedeni var mı Atilla Bey? Yani yaptırmamalarının bir nedeni hani maliyeti mi arttırıyor, prim mi yüksek geliyor?
Genel itibariyle çeşitli hani konularda da konuştuğumuz üzere aslında sigorta bilinciyle ilgili öncelikle bir farkındalık eksikliği olduğunu düşünüyoruz. Onun yanında tabii ki primler de ekstra maliyetler KOBİ'ler için, hani ki zaten işletmenin kendi maliyetleriyle uğraşırken KOBİ'ler bir de sigorta maliyeti üstüne eklendiğinde tabii bazı işletmeler tercih etmeyebiliyor.
İmtina ediyor.
Evet.